Yapılan açıklamada iki temel iddia ortaya konmaktadır. Birincisi, Montrö Anlaşması'nın tartışmaya açılmasıdır. İkinci iddia ise basında ve sosyal medyada yer alan bazı görüntülerdir. Bilindiği gibi İstiklal Savaşımızın ardından kimi konularla birlikte boğazların statüsüyle ilgili sorunun çözümü de sonraki yıllara bırakılmıştı. Uzun görüşmelerin ardından İkinci Dünya Savaşı'nın hemen öncesinde 1936 yılında bir kısmı da boğazlarla doğrudan ilgisi olmayan kimi devletlerle Montrö Sözleşmesi'ni imzaladık. Hiç şüphesiz boğazların kontrolünü uluslararası bir komisyon yerine pek çok sınırlamayla da olsa Türkiye'ye bırakan bu sözleşme dönemin şartlarında önemli bir kazanımdır. İmzalandığı tarihten bugüne kadar Boğazlar'da bu sözleşmeye uygun olmayan pek çok tartışmalı hususla karşılaştığımız da bir gerçektir. Boğazlardaki gemi trafiğinin yer yer seyir güvenliğini tehdit edecek veya ciddi vakit kayıplarına yol açacak düzeye ulaşmış olması da meselenin ayrı bir boyutudur. Her şeye rağmen Montrö'nün ülkemize sağladığı kazanımları önemli görüyor ve daha iyisi için imkan bulana kadar bu sözleşmeye bağlılığımızı sürdürüyoruz. Peki şu anda konumuz olan Montrö tartışması nereden çıktı? Esasen imzaladığımız tarihten beri bu sözleşmeyle ilgili akademi dünyasında, medyada, diplomaside, askeri cenahta pek çok görüş ortaya konmuştur. Bugün de sözleşme tüm boyutlarıyla tartışılmaya devam etmektedir. Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararı aldığı günlerde Meclis Başkanımıza bu çerçevede Montrö örneği verilerek bir soru yöneltilmiştir. Kendisi de bir hukukçu olan Meclis Başkanımız tamamen teorik olduğunu belirttiği bir cevap vererek konuyu izah etmiş. Fakat Montrö'den çekilme diye bir durumun olmadığını da açıkça belirtmiştir. Eskiden beri süren bu tartışmanın akademik açıdan teorik bir yaklaşıma konu edilmesi, emekli amirallerin bir araya gelerek yayınladıkları bildirinin omurgası haline dönüştürülmüştür.
Şayet amaç Montrö Sözleşmesi ile ilgili tartışmaya katkı sağlamaksa bunun mecrası bildiri yayınlamak değil, akademik dünyada ve medyada görüş ifade etmektir. Nitekim bu zaten yapılmaktadır. Hiç kimse de akademideki, medyadaki, siyasi alandaki tartışmalar sebebiyle kimsenin yakasına yapışmamış, meseleyi başka mecralara çekmeye çalışmamıştır. Ancak önceki gece yayınlanan bildiri tamamen bu çerçevenin dışında bir eylemdir. Kanal İstanbul ile Montrö arasında kurulan bağ da temelden yanlıştır. Türkiye, Kanal İstanbul sayesinde İstanbul Boğazı'ndaki ağır deniz trafiği yükünü hafifletirken Montrö'deki sınırlamaların dışında tamamen kendi egemenliğinde bir alternatife de kavuşmuş olacaktır. Bu bizim egemenlik mücadelemizdir. Peki biz şu anda İstanbul Boğazı'nda egemen miyiz? Maalesef. Bir başka ifadeyle Kanal İstanbul, Boğaz'daki egemenlik haklarımızı güçlendirecek bir projedir. Atatürkçülük ve Cumhuriyetçilik adına Türkiye'nin milli egemenlik haklarını tahkim edecek böyle bir projeye karşı çıkanlar en büyük Atatürk ve Cumhuriyet düşmanıdır. Cumhurbaşkanı ve ülkenin en büyük partisinin genel başkanı olarak vazifem Türkiye'nin ve Türk milletinin hak ve menfaatleri neyi gerektiriyorsa onu yapmaktır. Montrö Sözleşmesi'nden çıkmayla ilgili hali hazırda ne bir çalışmamız ne de böyle bir niyetimiz vardır. Ama gelecekte bu ihtiyaç ortaya çıkarsa ülkemizi daha iyisine kavuşturmak üzere her sözleşmeyi gözden geçirmekten de çekinmeyiz. Bunları da uluslararası anlaşmaya veyahut da tartışmaya açarız.
Türkiye bugüne kadar Montrö Sözleşmesi'ni harfiyen uygulamıştır. Güvenilir bir ülke durumundadır. Bu şartlarda da biz tabii ki Montrö Anlaşması'nı uygulayacağız. Montrö Sözleşmesi'nin 19. maddesi gayet açık. Türkiye'nin taraf olmadığı savaş halinde savaşın tarafı olan ülkelerin gemilerinin geçişiyle ilgili Türkiye Boğaz'ı bu geçişlere kapatabilir. Özellikle birçok şehirde de görülüyor ki artık bu bir savaşa dönüştü. Çünkü taraflar arasında ciddi bir çatışma var. Bu durumda Montrö Anlaşması'nı bu şekilde yorumlayıp bu şekilde uyguluyoruz. Bazıları özellikle yabancı medya yanlış yorumluyor. Biz sözleşmeden bahsediyoruz. Sözleşmenin maddelerinden, hükümlerinden bahsediyoruz. Yine 19. madde savaşın tarafı olan ülkelerin gemilerin geçişiyle ilgili bir istisna tanıyor. Eğer bu savaş gemisi savaşın tarafı olan ülkedeki üssüne Bağlı olduğu limana, üsse gidecekse o zaman bu geçiş engellenemiyor. Burada tabii her şeyin şeffaf olması lazım. Biz Montreux'un tüm hükümlerini bu şekilde şeffaf bir şekilde uygulayacağız.
Şimdi Rusya gerçekten emperyal bir devlet. Hem Amerika Birleşik Devletleri, hem Batı, hem Rusya, hem Çin, bunlar hep emperyal devletler ve emperyal niyetleri olan devletler. Bir kere öncelikle şunu söyleyelim. Ne Amerika'nın emperyalizmini, ne Rusya'nın emperyalizmini, ne Çin'in emperyalizmini, ne İngiltere'nin emperyalizmini, ne de bir başkasının emperyalizmini meşru ve makul görmek mümkün değildir. Biz Türkler olarak, Atatürk'ün kurduğu cumhuriyetin devamı olarak, onun içinde yaşayan insanlar olarak bir kere her türlü emperyalizme karşı çıkmak durumundayız. Emperyal emellere karşı çıkmak durumundayız. Şu anda da yaşanan bir Rus zulmüdür. Rus emperyalizminin sonuçlarıdır, etkileridir. Şimdi ancak şunu görüyoruz ki, bakın soru şudur aslında. Biz bugün vatandaşlarımızı tahliye etmek için müthiş çaba sarf ediyoruz, değil mi? Ukrayna'dan vatandaşlarımızı tahliye etmek için. Peki soruyorum ben. Siz hiç Amerikan vatandaşının tahliye sorunu olduğunu gördünüz mü? Şu anda tahliye edilen bir Amerikan vatandaşı gördünüz mü? Duydunuz mu? Ya da İngiliz vatandaşı tahliye edilen duydunuz mu? Ya da Kanada vatandaşı. Bunların hepsi daha savaş başlamadan çekip gitmişlerdi. Diplomatları dahil olmak üzere gitmişlerdi. Askerleri vardı, onlar da çekip gittiler. Amerikan Başkanı Biden, bakın bunlar hakikaten trajikomik şeylerdir. Gün verdi, saat verdi işgal edilecek diye. Ve işgal edilirken Ukrayna'yı yapayalnız bırakıp çekip gittiler. Biz <laughs> vatandaş bile bırakmadılar. Büyükelçilikte diplomat dahi bırakmadılar. Ve sonradan da biz Ukrayna'ya destek oluyoruz dediler. İşte bu gizli kapaklı bir anlaşmanın belirtisidir. Gizli kapaklı, hem saat vereceksiniz, hem işgal edecek diyeceksiniz, hem vatandaşlarınızı, askerlerinizi ve diplomatlarınızı daha önceden tahliye edeceksiniz. Sonra da diyeceksiniz ki ya bu nasıl oldu? Kimi kandırıyorsunuz siz? Bizim halkımızın da uyanması lazımdır. Ortada bir danışıklı dövüş vardır. Olan Ukrayna halkına olmuştur. Olan Ukrayna'nın zavallı halkına olmuştur. Ve olan aslında Türkiye'ye olmuştur, biliyor musunuz? Hiç kimse Türkiye'ye ne olduğunu konuşmuyor. Ben size bunu ilk defa buradan söyleyeyim bakın. İlk defa buradan söyleyeyim. Türkiye'nin milli gemi projeleri vardı. Bizim yaptığımız Milgemlerin aynısı Ukrayna'ya yapılıyordu.
Milyar dolarlar seviyesinde. Şimdi ne oldu o? Peki bizim bu zararımızı kim karşılayacak? Ukrayna'nın denizde sınırı kalmadı. Odessa gitti, Mariupol gitti. Gemi alacak durumu yok. Peki biz tank, uçak, gemi motorları yapıyorduk Ukrayna'yla. Onlar ne oldu? Ne olacak şimdi? Türkiye'nin savunma sanayine etkisi ne olacak? Peki İHA'ların, SİHA'ların acaba motorları Ukrayna'dan mı geliyordu? Şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak? Bunları hiç tartışmıyoruz. Bunlar milyarlarca dolarlık mali ve aynı zamanda savunmamıza etkisi olan konular. Bakın bunları ortaya koymamız lazım. Peki buğday? Buğday ithal ediyorduk. Onlar ne olacak? Şimdi bakın Türkiye'ye etkisini hiç kimse tartışmıyor. Türkiye'ye çok ciddi bir etkisi var. Peki turizm ne olacak? Türkiye'nin en büyük kalemi turizmdi. Hep Ukrayna halkı, Ukrayna halkı. Peki Türkiye'ye ne oluyor şu anda? En büyük turist bize bir Rusya, ikinci Ukrayna'dan geliyordu. Şimdi peki bizim en büyük gelir kaynağımız olan turizm kalemi ne olacak bu yıl? Bakın Türkiye'ye asıl olan Türkiye'ye oluyor. Biz bunu düşünmüyoruz. Türkiye şu anda son derece akıllıca, son derece iyi bir politika güdüyor. Dış politikayı iç politikaya alet etmemek lazım. Burada Türkiye'nin izlediği denge politikasını takdir etmek lazım ve desteklemek lazımdır. Türkiye şu anda bir denge politikası içerisinde çok akıllıca yönetiyor süreci. Türkiye, efendim Türkiye'den bazı içerideki muhipler, mandacılar Türkiye'nin işte doğalgaz almasını bile doğalgaz almasın diyor. Ya şimdi bakınız Gamze Hanım. Şimdi Türkiye mahallenin tek delikanlısı, tek kabadayısı olarak çıksa, Amerika bile, Almanya bile bir şey yapmazken çıksa, ben doğalgaz almıyorum dese veya Rusya'ya karşı bir hamle yapsa, Rusya dese ki ben doğalgazı 2 katına çıkarttım fiyatları dese, evimize 2 kat fatura gelse, Ukrayna halkını mı düşünür bizim halkımız? Kendini mi düşünür? Elbette önce kendi. Biz kendi menfaatimizi, devlet de önce Türk milletin menfaatini düşünmek zorunda ki Türk milletin menfaatini düşünüyor. Türk milletinin menfaatini düşünüyor. Bugün bakın bizim Rusya ile bağlarımız var. Neler var? S-400 var. Nükleer santral var. Doğalgaz var. Meyve sebze ticareti var. İnşaat firmalarının bağlantısı var. Turizm var. En büyük kalemlerle ilişkimiz var.
Şimdi biz tutup da hiç kimse, mesela Almanya doğalgaz almayalım diyor mu? Hayır. Hiç kimse almayalım demiyor. Bakın hiç kimse almayalım demiyor. Halbuki Rusya'yı dize çöktürebilecek en önemli şey doğalgaz almamaktır. Çünkü Rusya'nın en büyük gelir kaynağı o. Eğer diz çöktüreceksen, kendinden fedakarlık yapacaksan doğalgaz almıyorum de. Yok. Çünkü o kendi menfaatine zarar veriyor. O zaman herkes demek ki kendi menfaatini düşünüyor. Biz de kendi menfaatimizi düşünmek zorundayız. Ne olacak bu 5 günlük savaş sonunda? Bugün görüşmeler var. Bugün görüşmeler öncesinde bizim TÜRKDEGS'in kaynakları, Kiev'deki kaynakları Rus birliklerinin Kiev'in hemen yanına kadar girdiği ve kuşattığını söylüyor. Kiev henüz düşmedi ama düşmek üzere diye. Şimdi bu ne demek? Ben masaya otururken sahada güçlüyüm diyor Rusya. Ve ben seninle müzakere etmiyorum. Şartlarımı konuşmaya davet ettim seni diyor. Benim şartlarımı ya kabul edersin. Şartlarım da şu. Donetsk'in, Donbas'ın, Lugansk'ın, Harkiv'in gittiğini, bana geçtiğini, Kırım'ın bana geçtiğini kabul edeceksin. Kiev'de sen istifa edeceksin ya da istifa etmezsen hiçbir yere girmeyeceğine ve sadece ve sadece bana bağlı olacağını, benimle savunma işbirliği anlaşması imzalayacağını, kolektif güvenlik anlaşması örgütüne gireceğine dair bir belge imzalarsan, yani savaşmadan ben de amaçlarımı elde etmiş olurum, o zaman savaşa gerek kalmaz diyor. Ama sen bunları kabul etmezsen savaşacağım, seni de yutacağım mesajı veriyor kuşatarak masada. Zaten Rusların bu klasik taktiğidir. Bakın bizim devlet büyükleriyle de görüşmeler esnasında Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı, Dışişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı, Savunma Bakanı, Savunma Bakanı görüşmeleri öncesinde Ruslar Suriye'de bizim birliklerimize saldırırlar. Klasiktir. Yani benimle konuşurken dikkat et, benim elimde güç var demektir bu. Rusların klasik, acımasız, hoyrat diplomasi taktiğidir bu. Şimdi aynı şeyi orada yapıyor. Yani sanmayın ki eşit bir müzakere olacak. Hayır. Rusya'nın şartları konuşulacak. En yumuşak haliyle bunlar olacak. Ve şimdi bir takım resimler gösterilecektir. Bir takım belgeler. Bak biz şuralara geldik. Şuralara işte patlayıcılara yerleştirdik. Bilmem şurada askerlerimiz var. Sen kabul ediyorsan et, etmiyorsan harekete geçiriyoruz diyeceklerdir.
Bir sonraki konumuza geçelim isterseniz Cihat Hocam. Tüm bu yaşananlar Montrö Boğazlar Sözleşmesi'nin önemini bir kez daha gösterdi bizlere, hatırlatmış oldu. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu 19. maddenin, Montreux'ün 19.
Maddesinin şeffaf bir şekilde uygulanacağını söyledi. Bu konular zaten sizin uzmanlık alanınız. Nasıl yorumlarsınız?
Şimdi Gamze Hanım, biliyorsunuz ben bir 2-3 ay kadar önce bir kitap yayınladım. Montrö, soru ve cevaplarla Montrö nedir, ne değildir diye. Ve bütün o başımıza gelecekleri düşünerek, hayal ederek sorular oluşturdum ve bunlara cevaplar yazdım orada. Bütün gelirleri de TÜRKTEX'e bağışlanmıştır. Türk Denizcilik ve Global Stratejiler Merkezi'ne bağışlanmıştır. Şimdi ben başından beri şunu söylüyorum. Madde 19 çok açıktır. Türkiye'ye takdir yetkisi bırakmaz. Eğer ortada bir savaş varsa savaşan tarafın gemilerine boğazlar kapatılır. Yani Ukrayna ve Rusya'nın gemileri, savaş gemilerine boğazlar kapatılırdı. O zaman burada takdir yetkisi şuradadır. Savaş var mı yok mu? Ona karar vermek. Bu bir çatışma mıdır? Bu bir kriz midir? Bu bir savaş mıdır diye. Savaş olması için aslında Birleşmiş Milletler'e bir şekilde müracaat edilmesi gerekir. Durumun bildirilmesi gerekir. Ki dün itibariyle Birleşmiş Milletler'e Uluslararası Adalet Divanı'na Ukrayna bildirimde bulundu. Ben saldırı altındayım, beni bunlardan koruyacak tedbirler alın ve ilgilileri cezalandırın diye. Şimdi dolayısıyla şu var, artık Türkiye bunun bir savaş olduğu konusunda kararını vermiş görünüyor. Yani evet, ortada bir savaş vardır diyor ve madde 19 uygulayacağım diyor. Madde 19 uygulayacağım derken de Ukrayna ve Rusya savaş gemilerine boğazları kapatacağım diyor. Ancak o maddenin içerisinde bir husus daha var. Eğer bu devletlerin savaş gemileri savaştan önce Karadeniz'deki üslerinden ayrılmışlarsa, Karadeniz üslerine bağlıyken, onlar bu madde uygulanmaya başladığı andan itibaren sonrasında da üslerine dönebilirler. Ama üstlerinden ayrılıp boğazlardan artık geçemezler. Ama Karadeniz'deki üslerine dönebilirler. Bunu da söyleyeyim. Şimdi peki bunun etkisi ne olacak? Bir kere şöyle, savaşan tarafa etkilerine bakalım. Savaşan taraflar, Ukrayna ve Rusya'ya. Rusya zaten madde 19'un uygulanabileceğini göz önüne alarak bundan haftalar önce gemilerini Karadeniz'e çekti. Dolayısıyla hani Karadeniz'e çekeceğim gemi yok durumunda. Yani üstlerinden ayrılmış olan bütün gemileri Karadeniz'e geldi. Hatta Baltık filosundan da gemiler getirdi. Onları oraya koydu. Onun için Rusya'yı rahatsız edecek bir durum söz konusu değil. Ama bir başka konu şudur. Ukrayna için ne olur? Ukrayna için de bir şey olmaz. Çünkü Ukrayna'nın zaten gemisi yoktu.
Doğru düzgün gemisi yoktu. Ve Ukrayna'nın artık denize kıyısı da yok. Çünkü Odessa gitti, Mariupol gitti, denize kıyısı kalmadı. Üçüncü husus ki çok önemlidir. Zaten ortada bir deniz savaşı yoktur. Onun için yani eğer her iki tarafında gemileri dışarıda da olsa, içeride de olsa vesaire de olsa bir deniz savaşı olmadığı için sonuca etki edecek bir uygulama da değildir. Ve Montrö Anlaşması uygulanıyor mu? Evet, uygulanıyor. Türkiye de bunu göstermiş oldu. Ama bunun bir sonuca etkisi var mıdır? Hayır, sonuca etkisi yoktur. Bir deniz savaşı yoktur çünkü. Ama dikkatinizi çekerim. Sayın Dışişleri Bakanı'nın açıklaması Lavrov'la görüşmesinden sonra gelmiştir. Ve onun öncesinde de, hemen öncesinde de Sayın Cumhurbaşkanı Putin'le görüşmüştür. Muhtemeldir ki böyle bir tedbir uygulanacağı onlara iletilmiş ve onların nabızları da ölçülmüştür. Türkiye çok dengeli, çok aklı başında şu ana kadar bir siyaset izlemektedir, dış politika izlemektedir. Onun için de herkesin bu dış politikada destek olması lazımdır. Türkiye tarafsız, objektif, uluslararası hukuktan yana olmalıdır ama kendi menfaatlerini ön planda tutmalıdır.
Son olarak da şunu sormak istiyorum. Siz de dediniz Odessa'yı aldı, Mariupol'ü aldı. Rusya'nın Karadeniz konusunda planları olduğunu buradan hepimiz anlayabiliyoruz aslında. Sizce Karadeniz konusunda ne gibi planları vardır? İlerleyen yıllarda Türk devletleri için ne gibi riskler oluşturacaktır? Hatta Rusya ile Kars ve Ardahan üzerinden karşı karşıya gelebileceğimiz de konuşulan mevzular arasında nasıl açıklarsınız?
Şimdi bu tabii bu artık Kars ve Ardahan meselesi hukuken ortadan kalkmış bir meseledir. Onu gündeme getirenler aslında gerçekten ya bilmeyerek ya da kasti olarak gündeme getiriyorlar. Aman aman bu tuzağa düşmeyelim. Kars ve Ardahan meselesi artık bitmiş meseledir. Atatürk zamanında bitmiş bir meseledir. Kars ve Gümrü anlaşmaları yapılmıştır. Olay tamamen bitmiştir. Onun için bizim Rusya'yla ya da eskiden Sovyetlerle hiçbir sorunumuz yoktur. Sınır sorunumuz. Onun altını çizelim. Sadece 1947 yılında, 1946 yılında Stalin'in boğazları talep etmesi vardır. Orada da bir hikaye anlatayım ben size. 1947 yılında Stalin'e zamanın Dışişleri Bakanı Saraçoğlu gidiyor ve işte bu gerilimler, şunlar bunlar vesaire varken Stalin gülerek Şükrü Saraçoğlu'nu karşılıyor. Sayın Bakan diyor, umarım diyor boğazların anahtarını da beraberinizde getirmişsinizdir diyor. Şükrü Saraçoğlu'nun çok güzel bir cevabı var. Diyor ki, Sayın Başkan diyor, çok özür diliyorum ama diyor Mustafa Kemal anahtarları yanında götürdü diyor.
Ya bu da çok bizim diplomatlarımıza da bize de hepimize de ders olması gereken bir tavırdır. Bir anekdottur ve Stalin de gülümseyerek bakıyor. Şimdi ama şunu da söyleyelim. Türkiye çok kıymetli bir coğrafyadadır. Herkesin gözü Türkiye'nin üzerindedir. Bunu da unutmamak lazımdır. Bunu da unutmamak lazımdır. Türkiye dik duruşlu olmalıdır ve Türkiye her zaman güçlü olmalıdır. Bakın Ukrayna'da bunu göstermiştir. Ukrayna olayları da bunu göstermiştir. En sonunda Ukrayna halkı Rus ordusuyla baş başa kalmıştır. Baş başadır. Şu anda mücadeleyi veren Ukrayna'nın ordusu ve halkıdır. Başka kimse değildir. Başka kimse değildir. Onun için Türk ordusu ve Türk milleti çok güçlü olmalıdır. Türk Cumhuriyetlerini nasıl etkiler? Türk Cumhuriyetlerini şöyle etkileyebilir. Bakın bundan herhalde bir hafta 10 gün kadar önceydi. Azerbaycan Devlet Başkanı Aliyev'le birlikte Rusya Devlet Başkanı Putin bir ittifak anlaşması imzaladılar. Şunu unutmayalım. Rusya Türk Cumhuriyetleri üzerinde etkilidir. Çünkü bunlar pro-Rus cumhuriyetlerdir. Rusların etkisindedir. Dolayısıyla bizim Orta Asya'da, Kafkasya'da Türk Cumhuriyetleri ile ilişkilerimizi geliştirmenin bir dikkat edilmesi gereken bir hususu vardır. O da şudur. Nedir biliyor musunuz? Rusya'ya rağmen olmaz bu işler. Rusya ile birlikte olur. Rusya dengesini muhafaza ederek yapmamız lazımdır. Bu da çok önemlidir. Rusya dengesini muhafaza etmek lazımdır. Karadeniz konusuna gelince, Karadeniz'de Türkiye zaten tecrübelidir. Karadeniz'in yarısı Sovyetlerin de biliyorsunuz 1991'e kadar. Türkiye NATO üyesi olarak Soğuk Savaş döneminde dahi Sovyetlerle ilişkilerini gayet iyi muhafaza etmiş bir devlettir. Onun için Türkiye bu konuda tecrübelidir. Hiç endişeniz olmasın. Bir de Karadeniz'de Türkiye münhasır ekonomik bölgesini ilan etmiştir. Anlaşmalarla da teyit etmiştir. Hem Sovyetler zamanında hem de Sovyetler yıkıldıktan sonra yapmıştır bunu. Onun için elimiz rahat olsun, gönlümüz rahat olsun, devletimize, milletimize, askerimize güvenelim ve biz önce kendimizi düşünelim. Kendi menfaatimizi düşünelim. Her devlet gibi. Her devlet önce kendi menfaatini ve kendi milletinin çıkarlarını düşünür. Haklarını düşünür. O bakımdan bakmak lazımdır.